Kıymetli hocam, adını yaşatanlardan ve Peygamber Efendimizin de iltifatına mazhar olmuş Fatih Sultan Mehmet'le ilgili neler söylersiniz?
Fatih Sultan Muhammed Han ile ilgili olarak şunları söyleyebilirim. 9 yaşında hafız olmuş. 14 yaşında devlet başkanı olmuş, hükümdar olmuş. 21 yaşında İstanbul'u fethetmiş. Fatih'e verilen görev madde-i imar idi. Fatih'i Fatih yapan manevi mimar idi. O Bizans'ı dövmeden kendi nefsini dövdü. Başka söze ne hacet, onu peygamber övdü. Aleyhissalatu vesselam. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han bir şehirde üç şeye dikkat çeker. Bunlardan birisi kanalizasyon, ikincisi hamam, üçüncüsü kütüphane. Denir ki kanalizasyon şehri temizler, hamam bedeni temizler, kitaplar da ruhu temizler. İkinci şık, yani bedenin temizlenmesiyle ilgili bir kitabede şu yazılır, hem de hamamda yazılan bir kitabe şu şekildedir. Tıynetin napak ise hayrunma sen germa beden. Önce tathiri kalbet, sonra tathiri beden. Yani tıynetin, huyun, karakterin, ahlakın bozuksa hamamda yıkanmanın sana bir faydası olmaz. Önce kalbini temizle, ondan sonra peşinden beden temizliği gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu konuyla ilgili olarak bedende bir et parçası vardır ki o temiz olursa, iyi olursa bütün beden iyi olur. O bozuk olursa bütün beden bozuk olur. Ela ve hiyel kalbü buyuruyorlar. Dikkat edin, o kalptir. Şimdi Fatih Sultan Muhammed Han döneminde bir tane zengin zekat vermek için epeyce arayış içerisine girmiştir. Fakat zekat verecek fakir bulamamıştır. Nihayetinde Cağaloğlu'na kese içerisinde zekat verecek miktarı ağacın dalına asar ve üzerine de şu notu düşer. Ey Müslüman kardeşim, ihtiyacın varsa bunu çekinmeden alabilirsin. Lakin 3 ay geçtiği halde o paraya kimse dokunmamıştır. Fatih Sultan Muhammed Han 49 yaşında da hayata gözlerini yummuştur. Allah rahmet eylesin.
Amin inşallah.